Arkadaşlar size bu yeni gelen oyun modu için yani gerçekten çok iyi bir deste. Bunu önerebilirim. Görmeyen arkadaşlar için desteği tekrardan açıklamaya yazarım. Açıklamaya bakarsanız görebilirsiniz yazdığım desteği. Yani sadece bu desteği oynayıp kartları arka arkaya düzgün bir şekilde spamlarsanız neredeyse kaybetmeniz sıfır. Yani ben on maçın dokuzunu mu sekizini mi ne kazandım bu desteğiyle. Yani çok az bir kaybetme oranı var desteğinin. Sadece kartları düzgün bir şekilde arka arkaya spamlamanız yetiyor yani. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok onun dışında. Sadece iksir zaten yedi x olduğu için sürekli doluyor. Kart spamlayın durun arka arkaya. Kart spamlayın durun. Adam sürekli arkaya bir de goblin fıçısı atıyor. Ben hiç aldırış etmedim bilerek. Çünkü o onun yaptığı büyük bir hata. İksir attıkça geri bir tık duraksama oluyor böyle iksiri attıktan hemen sonra. O duraksama ona kaybetmeye sebebiyet vereceği için ben sadece spam attım. Zaten burada da ilk kuleyi alacağız şimdi. Yani kendi yaptığı bir hatadan kaybetti kulesini. Burada ilk kuleyi verdi. Sağ olsun. Artık burada biraz atağımızı hızlandırdık zaten. Biz de soldan da gidiyoruz. Ben, adam sürekli goblin fıçısı atıyor. Ben hiç aldırış etmedim. Alsa alsa bir kulemi alırdı. Maçı da böyle bitirdik. İzleyen herkese teşekkürler.